Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aykut AKDUMAN. Bugün sunroofumuzun fitil temizliğini yapacağız. Sunroofumuz bayağı kirli. Yani hiç temizliği yapılmamış ve ufaktan yavaştan ee, takılmalar ve yavaş gacır gucur sesler geliyordu. Şöyle göstereyim, bayağı bayağı kirli yani. Bunun temizliğini yapacağız, bakımını yapacağız, yağlamasını yapacağız. Sonrasında tertemiz bir şekilde videosunu da çekeceğim. Şöyle tekrar bir detaylı göstereyim. Bayağı kirli ya. Şimdi buraya detaylı olarak gireceğiz. Diğer tarafı da göstereyim. Evet, bayağı kirli bir sunroofumuz var. Temizledikten sonra devamı gelecek. Şöyle bir fırça yardımıyla zaten hemen çözülüyor. Fırçaya az bir şey asperok sıkarsanız bakın kirleri nasıl çözüyor yani. Şekilde görüldüğü gibi. Evet. Islak bir bez yardımıyla da destekleyeceğiz bunu. Keşke kafa kamerasını taksaydım daha güzel olurdu da. Bir daha ya artık. Evet, önce fırçamızı bir yıkayalım tekrar. Tekrar tekrar fırçayı yıkayarak yapacağız bu işlemi. Burası tertemiz olacak. Evet arkadaşlar, sunroofumuzun bir kısmı bitti. Yani çok zor, çok çamurlu olduğu için çok zor oldu. Bu tarafı temizledik. Yani yine ufaktan kalanlar var ama yani gerçekten çok zor. Bu kısmı temizledik. Bu kısmı bu şekilde. Şöyle biraz daha uzaktan çekeyim. Bu kısım bu şekilde temizlendi. Şimdi temizleyen kısım, temizlenmeyen kısmı göstereyim. O zaman daha iyi farkı anlarsınız. Evet, bu da temizlenmeyen kısım. Az sonra bunu da temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, diğer tarafında temizliği bitti. Yağlama işlemini yapacağız. Şöyle göstereyim. Burası da temizlendi. Gayet güzel oldu. Yani yine ufak tefek şeyler var da çok detaya giremedim. Yine güzel oldu. Şimdi ee, şu sıvı gresimizle yağlamasını gerçekleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, sunroof temizliğimiz bitti. Şöyle göstereyim. Hem temizledik hem yağladık. Sıvı gresle yağlarını yaptık. Artık daha rahat takılmadan geliyor. Hem ses yapmıyor hem takılmadan geliyor. Şöyle göstereyim. İzlediğiniz için teşekkürler.